İl Başkanımız Avukat Sami Şenbey'in Cumhuriyet Başsavcılığına açtığı davamız, dilekçemiz.
Milli Beka Hareketi Kahramanmaraş Şubesi düzenlediği basın toplantısında DHKPC üyeliğine suçundan ceza alıp ölüm orucu nedeniyle hayatını kaybeden Ebru Timtik'in fotoğrafının İstanbul Barosu binasına asılmasından ötürü İstanbul Barosu yönetimine dava açtığını duyurdu.
İl Başkanımız. Bildiğimiz üzere birkaç gün önce DHKPC üyesi Avukat Ebru Timtik şanlı devletimize baş kaldırır niteliğinde açlık grevine girmiş ve hayatını kaybetmiştir.
Milli Beka Hareketi Kahramanmaraş İl Teşkilat Başkanı Samet Kaya, Milli Beka Hareketi olarak İstanbul Barosu Yönetim Kurulu hakkında dava açtıklarını söyledi.
Bunun üzerine İstanbul Barosu'nda bu terör örgütü üyesi Ebru Timtik'in posteri kanun ve hukuka aykırı olarak suçu, suçluyu övmek ve terör propagandası yapmak amacıyla asılmıştır. Yapılan bu hareketi Milli Beka Hareketi olarak kabul etmemiz kesinlikle kabul edilebilir bir durum olmadığı gibi asla ve asla sindirmemiz de mümkün değildir. Bizler Sayın Şehit Savcı Salim Kiraz'ın hem de oruçluyken nasıl şehit edildiğini unutmadık. Bir teröristin posterinin resmi kurum olan baro binasının dış cephesine asılmasını, bu ihaneti de asla ve asla unutmayacağız. Bu nedenle İstanbul Barosu Yönetim Kurulu hakkında suçu ve suçluyu övme, terör propagandası yapma suçu nedeniyle suç duyurusunda bulunulmuştur.
Konuşmasının devamında Kaya, hiçbir teröre asla boyun eğmeyeceğiz ifadelerini kullandı.
Bu olayın da takipçisi olacağız. Devletimizin her zaman yanındayız, dimdik ayaktayız, hiçbir teröre asla boyun eğmeyeceğiz. İstanbul Barosu Yönetim Kurulu bu eylemleri nedeniyle şiddetle kınıyoruz.